Değildir. Ama bugünün iktidarı başındaki insanı kutsallaştırarak, partisini kutsallaştırarak devleti ve milleti parti devleti ve parti milleti yapmaya kalktı. Buna son vereceğiz. Bu yok. Olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bizim görgümüze aykırı, de bizim bakışımıza aykırı. Buna son vereceğiz sevgili hemşehrilerim, kıymetli dostlarım. Onun için birleşe birleşe kazanacağız. Daha güzel hizmetler vereceğiz. Kesinlikle. Sevgili gençler, burada şimdi gençleri görüyorum diyeceğim. Herkes ben de gencim deyip elini ayağa kaldıracak biliyorum. Olsun, ben de öyle yapıyorum. Sorun yok. Sevgili gençler, bu seçim sizin geleceğinizin seçimi. İşte şu güzel kızımız, çocuğumuzun seçimi. Bugün sandığa oy atacak olan gençler kendi yaşamları için oy atacaklar. Bugün oy atacak olan ebeveynler kendi çocukları, kendi gençleri için oy atacaklar. Onların geleceğinin 20 yılı, 50 yılı, 100 yılı için oy kullanacağız. Onun için bu seçim bir siyasi seçim değildir. Bu seçim partilerin yarıştığı bir seçim değildir. Bu seçim gençlerin seçimi, onların geleceğinin seçimi. Bu seçim 21. yüzyılın Türkiye'sinin seçimi. Bu seçim Cumhuriyet'in ikinci yüzyılın seçimi. Bu Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının. Dolayısıyla sevgili hemşehrilerim, bizim bu seçimde bunları düşünerek bu seçimi parti seçimi, kişisel beka seçimi görmeyen, partiler farklı görüşlerde olsa da bir araya gelmiş, Türkiye'nin demokrasisini güçlendiren, cumhuriyetini güçlendiren bir seçime gidiyorum diyen akla oy vermeli. Bu vicdanı ve bu aklı Millet İttifakı çatısı altında toparlayan, bu vicdanı kendi yüreğinde ve benliğinde hisseden ve uzlaşıyla süreç yöneten, bütün kadrolara bu umudu ve bu ışığı saçan saygıdeğer 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğiz. Hep birlikte, hep birlikte. Ve bilin ki kadromuz çok güçlü. Yani sadece Cumhurbaşkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız ya da sadece Meral Akşener hanımefendi değil. Orada 4 güçlü lider daha var. İstanbul'dan hemşeriniz, kardeşiniz var orada.
Size selamlarını getirdim. Aynı mücadelenin içinde olan Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş var orada. İşte kocaman bir birliktelik. Ama esas ne var biliyor musunuz? Vatandaşın evlatlarına kapılarının ardına kadar açık olduğu, vatandaşların evlatlarının liyakatle çalıştığı, vatandaşın iktidarı var. 86 milyon insanın evlatlarının oluşturacağı bir ittifak var artık. Oyunuzu istiyoruz. Oyunuzu istiyoruz. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, sizden teşekkür ediyorum. İki söz alacağım sizden, iki söz. Birincisi, kalan günlerde eşinizle, dostunuzla, komşunuzla, iş ortağınızla, çocuklarınızla, büyüklerinizle konuşacaksınız, sohbet edeceksiniz. Onun gözünün içine bakarak derdini önce dinleyip anlayarak konuşacaksınız. Sonra bizim için oy isteyeceksiniz. Hem Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu için hem Millet İttifakı için oy isteyeceksiniz. Allah için hem Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu için sonuna kadar oy istenir, hem de benim için de oy istenir yani. Zaten istediniz iki kez. Bir daha isteyeceksiniz. Dolayısıyla bu konuda hazır mıyız? Güzel. İkinci söz istiyorum. Sandıklara gideceğiz coşa coşa. Demokrasi mücadelesi için coşa coşa gideceğiz. Sandıklarda oy kullanacağız. Sandıklarda da görev alacağız. Hazır mıyız? Çok güzel. O zaman işimizi toparladık gibi geliyor bana. Şimdi ben buraya sahneye Millet İttifakı'nın milletvekili adaylarımızı almak istiyorum yanımıza. Hem milletvekili adaylarımızı, değerli il başkanlarımızı ve özellikle Beşiktaş, Sarıyer, Küçükçekmece ve Kartal Belediye Başkanlarımızı gördüm. Onları da yanımıza alalım. Bu kocaman aile gece gündüz sizin için çalışacak. Size mahcup olmayacağız. Yolumuz açık olsun. Allah bizi size mahcup etmesin. Beşiktaşlılar, son söz, son söze cevap istiyorum. Sonra ben bu moralle Gaziantep'e gitmek istiyorum. Her şey Her şey tamam. Ben bu moralle Gaziantep'e gidiyorum. Gaziantep'e selam söylüyorum hepinize. Kalın sağlıcakla.
Hem yurtlar yapıldı hem de burslar verildi. Gençlere ev oldu İstanbul. Aynı anda 10 metro hattına başlandı. Dünyada tek oldu güzel İstanbul. Değişiyor İstanbul, dönüşüyor İstanbul. İstanbullu için aşkın adı İstanbul. Hayallerin şehri nasıl bir şehir gibi. Kim
Hız kesmeden, ara vermeden proje üretmeye devam ediyoruz. Beşiktaş projelerimizin tanıtıldığı bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.